Çocuklarla bir değişiklik olsun diye gezmeye geldik. Deniz bu sene çok güzel. Kalabalık iyi, güzel. Millet burada hepsi gayet güzel. Eğleniyoruz. Kalabalık bugün bugün özellikle, dün sakin de bugün kalabalık.
Aksaray'dan geliyorum. Hava sıcakları haliyle son zamanlarda çok yüksek olduğundan dolayı artık iş güç yapamaz hale bile geldik sıcaklardan dolayı. O yüzden kendimizi denize attık. Burada da Allah ne verdiyse sıcaklar biraz dinene kadar kalmayı düşünüyoruz.
Serin ülkeden sıcak ülkeye tatile geldik. Bizim oralar serin, Karadeniz bölgesi olduğu için. Ama sıcak ülkelerde güzel diye mecburen buralara geliyoruz. Oğlumla beraber.
Ben de babamla buraya hava sıcaktır geldik denize girek dedim. Oralar soğuktu, burada da bir yanak dedim.
Aynen.
Vallahi bura mis gibi, ben burayı çok seviyorum valla. Tüm şehirlerden en güzel Mersin ya.
Vallahi Mersin'in sıcaklarından bunaldık. Zaten evimiz çok yakın. Her gün arkadaşlarla buraya serinlemeye geliyoruz. Doğup büyüdüğümüz yerler burası.
Doğduğumuz yer burası. Her gün burada denize giriyoruz.